İnşallah geçen yılın son döneminde başlattığımız süreçle birlikte yine bölge milletvekilimizin, AK Parti İl Başkanımızın ve tüm siyasetçilerimizin desteklediği e, kiralama ihalesini geçen sene yaptık. Sağ olsunlar Tez Madencilik adına Ali Aygün Bey buraya geçerli bir teklif sundular. Bu teklifleri Genel Müdürlüğümüz, Bakanlığımız, hatta Cumhurbaşkanlığımızca uygun bulundu. Bugün inşallah Sayın Valimizin, Sayın Milletvekilimizin önderliğinde daha evvel resmen teslimatını yaptığımız bu alanın e, teslimini e, yapacağız. Kendilerine teslim tesellüm belgesi arz edeceğiz. İnşallah en kısa süre içerisinde Türkiye'nin bu nadide güzelliklerine sahip yerin çok kıymetli bir hastane olarak tekrar insanımızın, halkımızın, hatta dünyanın hizmetine girmesine vesile olabiliriz. Eğer buna vesile olabilirsek hep birlikte dünyanın en mutlu insanları oluruz. Ben katılımlarınız için, teşrifleriniz için başta Sayın Valimize, Sayın Milletvekilimize, siz çok kıymetli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu güzel, sevinçli anımızı bizlerle paylaştığınız için. doksan dokuz yıllığına Ballıdağ Sanatoryumu olarak zamanın S S K'sına tahsis edilmiş.
Hocam, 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 hocam kaç ondan.
Uzun yıllar hem Kastamonu halkına hem Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen hastalara çok önemli hizmetlerde bulunmuş. iki bin dokuz yılında İşçi Sigortaları Umum Müdürlüğü'nün yerleşkenin kendilerine olan tahsisinin iptali talebi nedeniyle yerleşkenin tahsisi iptal edilmiş, alan Orman Genel Müdürlüğü'ne geçmiş. Yerin sahibi ve mülkün sahibi Orman Genel Müdürlüğü olduğu için iki bin dokuzda bu alan hastane olmaktan bir süreliğine çıkıp Orman Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş. Bu süreçte Hacettepe Üniversitesi ile iletişime geçilmiş. Onların da talepleri üzerinde, üzerine yedi sekiz iki bin dokuz tarihinde bu alan olduğu gibi Hacettepe Üniversitesi'ne teslim edilmiş.
Tam böyle umutların bittiği bir anda, yani yıllarca Ballıdağ Hastanesi hem Daday'da hem Kastamonu'da hem de ülke gündeminde sürekli atıl haliyle işte üretime tekrar vatandaşımızın sağlık anlamında hizmet anlamında devreye alınması noktasında sürekli gündeme gelen bir tesis idi. Ama hem yatırım maliyetinin büyüklüğü hem de farklı sebeplerden dolayı şu ana kadar yapılan çabalar olumlu sonuçlanmamıştı. Ama ilimizdeki de en önemli gündem maddelerinden bir tanesi olduğu da bir gerçek idi. Bu anlamda e, yatırımcı firmanın müteahhitleri geçen hafta sahaya geldi, inceleme yaptı. Öte yandan da son derece profesyonel bir ekip proje üzerinde çalışıyor bildiğimiz kadarıyla. Onların vereceği raporlar doğrultusunda ama rehabilite etme bile ama farklı bir şekilde bakanlığın da bilgisi ve izni dahilinde inşallah bölgeye en uygun tesis devreye alınacak. Ben de tekrar yatırımın hem ilimize hem ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
E, müteahhit firmamız şu anda çalışmalarını yapmış ve ön hazırlıktan sonra bize gereken bilgiyi vermesiyle beraber burada hazırlıklarımızın başlayacağını ve en kısa zamanda bitireceğimizi ve e, bugüne kadar olduğu gibi hep her şeyi el birliğiyle yapacağımızı bildiğim için inşallah en kısa zamanda burayı ayağa kaldıracağız. Bu sıcak günde e, suyun azizliğine uğradınız. İnşallah böyle bereketli olur ve burası gerçekten bir değer. Bu değeri ayağa kaldırmak için hep birlikte biz buradayız. Tabii e, sevgili büyüklerimizin her zaman desteğini yanımızda hissettik. Şu saatten sonra da biliyorum ki bizleri yalnız bırakmayacaklar. Bir an önce amacımız burayı ayağa kaldırmak ve çalışmak. Ee,
Ali Bey, e, kaç yataklı olacak mesela? Neler yapılacak? Bununla ilgili ufak tefek detaylar var mı?
şu an şu an için herhangi bir detay veremiyorum çünkü işte e, Sayın Bölge Müdürümün de dediği gibi var olan kapasitesi belli. Fakat bu kapasiteyi nasıl arttırılabilir? Aynı mı kalacak? Daha mı aşağı indirilecek? Daha güzel bir hizmet verebilmek adına? Ya da işte bunların tamamı e, yapılan fizibilite çalışmasından sonra ortaya çıkacak. Zaman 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 sizlerle bunları paylaşacağız. Biz e, Aygün ailesi olarak burada birçok şeyi yapmaya gayret gösterdik. Tez madencilikte de e, sevgili Bülent Bey'le beraber burada Çok daha faydalı olmak amacındayız. Teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki dönemde oradaki çalışmaları gözle görülür bir şekilde hepimizin e, göreceği çalışmalar olacak. Temennimiz o yönde. Bir an önce burayı tekrar kazandırabilme adına çok önemli görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem Kastamonumuza hem ülkemiz için hayırlı olsun. Firma yetkililerimize gönülden teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.